Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler. Ben Ethem Umut Beytorun. Dün Euro dolar paritesine baktığımızda sabah saatlerinde Almanya tarafından açıklanan olumlu işletme beklentileri verileriyle kısmi bir yükseliş yaşamış ve 1.0893 seviyelerine kadar yükselmişti. Ancak yine bu seviyede kalıcılık sağlayamadı. Satış baskısı altında kritik 1.0880 seviyesinde kırılmasıyla 1.0850 seviyeleri test edildi. Kapanış ise 1.0886 seviyesinden gerçekleşti. Satışların devamı halinde 1.0860, 1.0820 ve 1.08 destekleri ön plana çıkmakta olup yükselişlerde ise 1.0910, 1.0935 ve 1.0965 takip edilebilir. Dolar TL paritesi güçlü dolar endeksi desteğiyle Fed'in Aralık ayı faiz arttırımı olasılığı nedenleriyle geri çekilmelerde yatırımcılara alım fırsatı sağlıyor. 3.08 üzerinde kalıcı fiyatlamalar görülmesi durumunda 3.0830, 3.0870 ve 3.09 seviyeleri test edilmesine neden olabilir. 3.0760 seviyesi altında fiyatlamalarda ise 3.07, 3.0660 ve 3.0620 desteklerine dikkat etmek gerekiyor. Altın fiyatlamalarına baktığımızda dün akşam saatlerinde 1270 direncinin kırılması ve kapanışın da 1270.60 seviyesinde gerçekleşmesiyle yükseliş yönlü isteğin canlandığını görüyoruz. Ancak yine de bu yükselişler satış fırsatı olabilir. Yükselişlerin devamı için 1275 üzerinde kalıcı fiyatlamalar olmalı. Bu durumda 1280, 1285 ve 1290 seviyeleri denenebilir. Olası satışlarda ise 1270, 1265 ve 1260 destekleri ön planda olacaktır. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.